Ayazma Yaşam Vadisi kapılarını açıyor. İstanbul'a yeşil bir koridor daha oluşturuluyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi dere yataklarını yaşam vadilerine dönüştürmeye devam ediyor. Sancaktepe ve Sultanbeyli ilçelerine hizmet edecek Ayazma Yaşam Vadisi İstanbul'a değer katıyor. 45 bin metrekare Ayazma Meydan Alanı, 144.872 metre yeşil alanı ve sosyal donatılarıyla toplamda 178.472 metrekarelik bir alan şehre kazandırılıyor. Yürüyüş alanları, bisiklet yolları, amfiteyatro alanı, futbol sahası, basketbol sahası, egzersiz sahası, çocuk oyun alanları ve sosyal yaşam alanlarında İstanbullular sevdikleriyle birlikte kaliteli zaman geçiriyor, doğanın içinde huzur buluyor. Şehre nefes aldıran yaşam vadileri, sürdürülebilir yaşam kalitesinin sembolü oluyor. İstanbul daha yeşil bir kent oluyor.